Tufan İletişim'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iPhone on üç Pro Max serisinin ön cam değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi telefonumuzun ön camı çatlak. Kullanımda herhangi bir problem, bir engel yok. Biz bunu komple ekranını değiştirmeden ön yüzünde çatlak olan camı değiştireceğiz. Bu da neredeyse ekran fiyatının dörtte biri fiyatına kendi orijinal ekranınız kalacak şekilde biz bu işlemleri sağlayacağız. iPhone on üç Pro Max şu anda öncelikle ekranını kasasından ayıracağız arkadaşlar. İşlemlerimizi dikkatli ve yavaş bir şekilde yapmakta fayda var. Telefonumuzun alt kısmında bulunan iki vidasını şu anda söküyoruz. iPhone modellerinde en önemlisi dikkat edilmesi gereken konulardan biri telefon vida boyutlarının birbirinden daha farklı olması. Bir vida uzun ve kısa, ona dikkat etmeniz gerekir. Çünkü uzun vidaları kısa vidaların yerine taktığınız zaman anakartta zarar vermiş olursunuz. Bu da farklı farklı sorunlar ortaya çıkabilir cihazınızda. iPhone on üç Pro Max ile ilgili soru ve önerileriniz varsa da ekranımızın sol tarafında görüyorsunuz iletişim bilgilerimiz var. Buradan iletişim bilgilerimizden bizimle iletişime geçebilirsiniz veya YouTube kanalımız üzerinde sorularınızı ilettiğiniz zaman en kısa sürede sizlere dönüş sağlanacaktır. Şu anda ön ekrana ısı uyguladıktan sonra separatör ve vakumlama sistemiyle ekranımızın kenarlarını eşit bir şekilde kasasından ayıracağız.
Diyeceksin. Şunu bırakın. Ama gerisi şey. Bir nokta hepsine aynı. Tamam. Bu bunun
Yapışkanların daha rahat sökülmesi için biz bu işlemleri yapıyoruz arkadaşlar.
Yapışkanların esnek geçiyor, esnetiyoruz şu anda. Şimdi separatörümüzle eşit bir şekilde ekranımızı kasasından ayıracağız. iPhone on üç Pro Max ile ilgili diğer yaptığımız işlemler: ekran değişimi, ön cam değişimi, şarj soket değişimi, batarya değişimi, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri sağlamaktayız. Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise arkadaşlar telefonlarını getirerek gün içerisinde, yani bir veya iki saat içerisinde onarıp sizlere teslim edebiliyoruz. Şu anda ekranımızı kasasından alıyoruz arkadaşlar. iPhone on üç Pro Max, iPhone on dört Pro Max, iPhone on beş Pro Max ve diğer bütün iPhone serilerinin, diğer markalarının iç ekranı sağlam olma durumunda komple ekran değiştirmeden ön yüzünde çatlak olan camları neredeyse ekranın dörtte biri fiyatına sadece ön cam değişimi yapabiliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Dikkatli bir şekilde işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar.
Evet, başarılı bir şekilde ekranı kasasından ayırdık şu anda. Bandımızın üzerini tekrar temizledik. Evet arkadaşlar, belirtmiş olduğumuz gibi sol tarafta iletişim bilgilerimiz var. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şu anda ekranı dikkatli bir şekilde kasasından ayırıyoruz. iPhone serilerinde ikinci dikkat edilmesi gereken konu ise arkadaşlar, telefonun ekranı veya anakartta herhangi bir müdahalede bulunduğunuz zaman öncelikle öncelikle telefonumuzun batarya akımını batarya akımını anakarttan ayırmamız gerekir. Bakın vida boyutları hepsi birbirinden farklı arkadaşlar. Bakın az önce söktüğümüz iki vida, alttaki vidalar farklı boyutları, diğerleri farklıdır. Birisi kısa, birisi uzun. Aynı şekilde ekranın üzerindeki vidalar da boyutları daha incedir, daha kısadır. on üç Pro Max serisini şu anda batarya koruma kapağını söktük arkadaşlar. Evet, işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Şu anda ekranın tamamını anakarttan ayırıyor şu anda dikkatli bir şekilde. Ekran koruma kapağı, batarya koruma kapağını şu anda aldık anakartın üzerinde arkadaşlar. Penamızda şu anda ekranın ve bataryanın akımını anakarttan söküyoruz. Evet, ekranımızı kaldırdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıvı bandımızı iyice kenarlarını temizliyoruz. Aynı şekilde tekrardan kasamıza sıvı bant uygulaması yapılacak.
Ekran değişimi, cam değişimi ve diğer işlemlerinizde yapıldığı zaman orijinali ise ağırlar kısmında herhangi bir hata oluşmadan biz müşterimize teslim ediyoruz. Ayrıyeten işlem esasında telefonunuzun içinde de hiçbir bilgi silinmiyor arkadaşlar. Buna da özen gösteriyoruz. Sorularınız varsa buradan sol tarafta görüyorsunuz açık bir şekilde. Web sitemiz üzerinde canlı destek hattımız var ayrıyeten. Veya videonun altına sorularınızı ilettiğiniz zaman en kısa sürede sizlere dönüş sağlayacaktık. üç boyut vida şu anda bandımızda bulunmakta. Ekran vidası, batarya ve ekran koruma kapağının vidası ve alt kısmında bulunan iki tane uzun vida. Bu vidalara dikkat etmeniz gerekir. Her zaman belirtmiş olduğumuz gibi vida boyutları birbirinden farklıdır. Çünkü birçok telefon bize gelirken bakıyoruz anakartında hasar oluşmuş. Neden kaynaklı? Çünkü vidaları yanlış çakıldığından dolayı. Evet, ekranımızın üzerindeki parçaları da söküyor şu anda. Yaptığımız işlemler hepsi de altı ay garantili ve belgelidir. Yanında koruma cam hediye ediyoruz. Ayrıyeten ücretsiz kargo, tek taraflı kargomuz da mevcut. İşlemlerimiz son hızıyla devam ediyor. Şu anda sepetörümüz üzerinde ekran ve kırık olan camı birbirinden ayırıyoruz. Sepetörümüz vakumlama sistemine, sistemine özeline sahip. Ekranı tutuyor, yani oynatmamasını sağlıyor. İnce sıfır beş telimize şu anda ekranı söküyoruz arkadaşlar. Bu cam değişim işlemi, işlemi arkadaşlar kesinlikle ev ortamında yapılacak bir işlem değil. Bunu önermiyoruz, tavsiye etmiyoruz. Kesinlikle profesyonel servislerde destek almanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Dışarıda örneğin bir cam alayım da ben takıp yapmaya çalışayım derseniz çok farklı sorunlarla karşılaşabilirsiniz ve daha maliyetli hesaplar karşınıza çıkabilir. Şu anda camı ve ekranı birbirinden neredeyse ayırmış, ayırmışız arkadaşlar.
Evet, sesimiz değişti. Bak gördüğünüz gibi söküldü neredeyse. Ses daha farklı çıkıyor separatörümüzde. Yani cam ve ekran birbirinden ayrılmış şu anda. Dikkatli bir şekilde makinemizin üzerine kaldır, kaldırarak ekranımızın üzerinde bulunan etken maddeleri temizleyeceğiz. Bu da okadır. Okayı özel sprey, özel maddeler kullanarak biz bunu temizliyoruz arkadaşlar. Bakın cam ve ekranı ayırmış olduk. Üzerindeki maddeleri iyice temizledikten sonra yerine yeni bir cam uygulayacağız. Bu da farklı bir makineyle yapacağız. Geçiyoruz diğer makinemize. Bu da laminat makinemiz arkadaşlar. Son sistem cihazlarla çalışıyoruz. Tamamen özel araç ve gereçler kullanıyoruz. Her model, her marka cep telefon ekranı, camını, bataryasını, şarj soketini, anakart onarımını ve benzeri bütün işlemleri sağlıyoruz Tufan İletişim olarak. Kargo yoluyla belirtmiş olduğumuz gibi Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz bir şekilde tek taraflı gönderebilirsiniz. Veya İstanbul içindeyseniz arkadaşlar, geldiğiniz takdirde telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan bir iki saat içerisinde onarıp teslim ediyoruz. Hangi modelleri yapıyoruz? iPhone on bir, iPhone on iki, iPhone on üç, on dört, on beş serileri, iPhone on bir Pro, on iki Pro, on üç Pro, on dört Pro, on beş Pro, iPhone on bir Pro Max, on iki Pro Max, on üç Pro Max, on dört Pro Max, on beş Pro Max serisine kadar cam değişimi mümkün. Bakın şu anda laminat makinesinde çıkardıktan sonra tekrardan vakumlama sistemine geçiyoruz. Evet, camımızı kasa makineden çıkarttık arkadaşlar. iPhone serisinin cam değişimi şu anda yapıyoruz videomuzda.
Ekranımızı test ediyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, sağlam bir şekilde cam değişimini yaptık. Işık seviyesi düşük olduğu için biraz sonra batarya döktükten sonra, yani biraz dolsun. Ondan sonra net bir şekilde göstereceğiz sizlere. Kasamızın etrafını iyice temizlememiz gerekir. Ekranın daha iyi yapışması için ayrıca sıvı bant uygulanacak. on üç Pro Max serisinin şu anda ön camını değiştiriyoruz videomuzda.
Evet arkadaşlar, işlemlerimiz son hızıyla devam ediyor. Güzel bir şekilde sıvı bantımızı uyguladıktan sonra ekran ve kasayı, çıtayı birbirine yapıştıracağız. iPhone'lara özel bir madde.
Evet arkadaşlar, profesyonel bir şekilde ön camımızı değiştirdik. En güzel şekilde, dikkatli bir şekilde, sorunsuz bir şekilde cam değişimini yaptık. Telefonumuzun periyodik bakımlarını yaptık arkadaşlar. Temizledik. Cihazımızı söktüğümüz gibi topluyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Tamamen özel araç ve gereçler kullanarak biz bu iPhone on üç Pro Max serisinin ön camını değiştirdik. Neredeyse ekran fiyatının dörtte biri fiyatına profesyonel bir şekilde telefonunuzun içinde hiçbir bilgi, hiçbir veri kaybı olmadan bizi izleyip takip ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.